Yeni gelecek olan Valorant Pearl haritasının birkaç tane fotoğrafı sızdırıldı. Bu fotoğraflarda ilk dikkatimi çeken şey arkadaşlar, bu haritanın C S G O'daki Inferno haritasında T-Spawn'dan Banana'ya geçişteki bir yerle bu haritadaki yer biraz benzer. Oradan bir alıntı yapılmış gibi. Diğer yerlere bakacaksak merdivenli bir kısım var. Burası sanırsam atak tarafında short'a giriş olsa gerek. Tam çözemedim. Ve site içinden görüntü var. Site'ı cidden güzel yapmışlar. Şu e, piramitli haritaya benzetmişler. Bir haritasına biraz benzetmişler. Hani piramit şeklinde düşünürsek onları. A site yazıyor sağ üst kısımda, A, A diye ok var. Sanırsam A site'e giriş olsa gerek burası. Burası da A site'ın short'tan girişi olsa gerek. Yine tabela var sağ üst tarafta ve bu da mid kısmı sanırsam Battle Pass'lerden olsa gerek bu bıçak, tam çözemedim. Tekrardan bu fotoğrafa dönmek istiyorum. Bu yeni skin olabilir. Gayet güzel alevli falan bir skin. Evet, bütün fotoğraflar bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Gelişmeler olursa sizinle paylaşırım.